Merhaba değerli kullanıcılarımız. gms.net Bordro serimize 3. bölümü ile devam ediyoruz. Bugün bahsedeceğimiz konular ise işten ayrılış, kıdem ihbar tazminat hesapları, personel için raporlar ve aylık dökümler sekmesi altındaki sık kullanılan modüller olacak. Personel işlemleri modülündeyken ilgili personelimizin üzerine sağ tıkladığımızda alabileceğimiz çeşitli dökümler var. Öncelikle personel listesinden bahsedelim. Personel listesi modülünde personellerin listesini alabileceğimiz gibi çeşitli filtreleme seçenekleri de bulunmakta. Departman seçimi, çalışma seçeneği, durumu, iş yeri seçimi şeklinde. Rapor tarihi aralığındaki personellerinizin sıralama seçeneğinde de ad soyada TC'ye giriş tarihine göre sıralama yapabilmektesiniz. Buradan ön izleme aldığımızda filtreleme seçeneklerinden süzülen personellerin listesini karşımızda göreceğiz. Bu listeye müdahale de edebilmekteyiz. Aşağıda bulunan rapor tasarla alanından kısa yolu Ctrl T kendimize rapor tasarlayabiliriz. Burada bulunan ekle butonuyla rapor tanımına bir rapor tanım ismi yazarak, rapor başlığı yazarak, sayfa yapısını seçerek ve yukarıda bulunan rapor kolonları alanından ve aşağıda yeni kolon ekle butonuyla raporumuza kolonlar ekleyebilir, raporumuzu özelleştirebiliriz. Biz örnek olarak personel kodu, TC kimlik no, doğum tarihi, personel adı, soyadı ve yaşı olan bir rapor tasarladık. Aşağıda bulunan kaydet butonuyla rapor tanımımızı kaydedebilir, yukarıdan ön izlemede alabiliriz. Kaydet butonuna basıp raporumuzu kaydediyoruz. Daha sonrasında bu rapor seçimini personel listesi alanından isminden seçerek ön izleme alabilir ve gerekirse de PDF'e veya Excel'e de atabilir. Siz de kendinize özgü raporlar tasarlayıp personel listesi alabilirsiniz bu şekilde. Şimdi personel için raporlar altında sık kullanılan raporlara gelecek olursak personel için raporlar sekmesi altına giriş yapıyorum. Burada sık kullanılan personel izin talep formunu kullanabilirsiniz. Burada girmiş olduğunuz bilgilere istinaden aşağıda bulunan hazırla butonuyla personel izin talep formu oluşturabilirsiniz. Ekranda da göreceğiniz üzere bize bir ücretsiz izin talep formu oluşturdu. Siz de kendinize göre talep formu oluşturabilir, buradan Word'e aktarabilirsiniz. Sağ tarafta bulunan şablon dosyayı aç alanından kendinize özgü izin talep formu düzenleyerek özelleştirdiğiniz Word dosyasını programa şablon olarak kaydedebilirsiniz. Yine personel için raporlar alanına giriş yapıp personel iş sözleşmesi alanında sizlere gösterelim. Burada da doldurduğunuz bilgiler doğrultusunda rapor hazırlayabilir. Personel iş sözleşmesini Word'e aktarabilirsiniz. Bir önceki modülde de bahsettiğimiz üzere burada da şablon dosyayı açarak düzenleyebilir. Programa şablon dosya seç alanından seçebilir. Oluşturduğunuz Word dosyasını şablon olarak kullanabilirsiniz. Yine personel üzerinde personel için raporlar alanına geliyorum. Sık kullanılan ibraname, istifa dilekçesi gibi raporları da programımızdan alabilirsiniz. Bu alanda personel yıllık izin çizelgesini de alabilmektesiniz.
Personel yıllık izin çizelgesi modülünde personelinizin kullanmış olduğu, hak ettiği izin bilgilerine ulaşabilir, rapor tarihine göre döküm alabilirsiniz. Burada kullanılan izin günü yöntemini de seçerek programa hesaplama yaptırabilirsiniz. Puantaja girdiğiniz izinleri hesaplatmak için puantaj, gün takibine girdiğiniz izinleri hesaplatmak için de gün takibi yöntemini kullanabilirsiniz. Ve gerekirse aşağıdan Excel'e aktarabilir, ön izlemede alabilirsiniz. Personel işten ayrılış ve çıkış işlemleri ve kıdem ihbar hesaplamalarına gelecek olursak, öncelikle personelimizin kartını açıp içerisine bir işten çıkış tarihi ve işten çıkış kodu girmek durumundayız. Biz burada Şubat ayına bir işten çıkış bilgisi girişi yaptık örnek olarak. Daha sonrasında kaydet butonuyla kaydediyoruz. Daha sonrasında kıdem ihbar hesaplatabilmek için personelin Şubat puantajını açıyoruz. Biz hızlı puantaj alarak işlemi hızlıca gerçekleştirdik. Siz dilerseniz detaylı puantaj yapabilirsiniz. Personel üzerine sağ tıklayıp kıdem ihbar tazminat hesapları alanına giriş yapıyorum. Bu alanda personelin işten çıkış tarihi, işten çıkış kodu, bilgileri, kümülatif vergi matrahı ve aylık brüt ücreti otomatik olarak geldi. Kullanılacak ücretler alanına varsa yol yardımı, yemek ücreti, ikramiye tutarı alanlarını da doldurarak hesaplama yaptırabilirsiniz. Burada çeşitli hesaplama yöntemleri ve ayarları var. Buralara da göz atabilirsiniz eğer farklı yöntemlerde hesaplama yaptıracaksanız. Hesaplama yaparak rakamları hesaplatıyorum. Personel bir yılı doldurmadığı için kıdem tazminatı hak edilmemiş olarak gözüküyor. Bir ihbar tazminatı çıkardı ve ödeme yapılacak tutarı aşağıda belirtti. Bunu daha sonradan muhtasar ve muhasebeleştirmeye dahil edeceksek bu alanı işaretleyebilirsiniz. Ve dilerseniz muhtasar muhasebe dönemini tahakkuk veya çıkış tarihi olarak seçebilirsiniz. Ve akabinde aşağıdaki kaydet butonuyla kaydedebilir, ihbar tazminatı veya kıdem ihbar tazminatı bordrosunu yazılı olarak alabilirsiniz. SGK tarafından çıkışını nasıl gerçekleştirdiğimize gelecek olursak, personel için e-işlemler alanından e-sigortalı işten ayrılış bildirgesi tarafından SGK çıkışını sağlayabilirsiniz. Bu alanda firma bilgilerine kaydetmiş olduğunuz firma şifreleriniz buraya gelecektir. Devam et butonuyla devam ediyorum. SGK'nın sistemine yönlendiriyor ve otomasyon şifreleri dolduruyor. Sonraki alanlarda bilgileri takip ederek çıkışını sağlayabilirsiniz personel. Şimdi aylık modüller altında sık kullanılan raporlara gelecek olursak, öncelikle bu alandan aylık ücret bordrosunu alabilmektesiniz. Aylık ücret bordrosu modülü açıldığında yazıcı listenizden yazıcı seçimi yapabilir, rapor dönemi seçebilir, çeşitli filtreleme seçeneklerini ve personel seçiminde bulunabilirsiniz. Bordro içerisindeki sıralamayı ada soyada TC'ye giriş tarihine göre sıralayabilir, döküm tipini sayfaya tek tek olacak şekilde veya toplu olacak şekilde değiştirebilir. Bordro tiplerine de buradan erişebilirsiniz. Ve bordro tarihini de seçerek aşağıda bulunan ön izleme butonuyla bordronuzun dökümünü alabilirsiniz. Bu alanda çeşitli bordro tipleri de bulunmakta.
Bunlara da ayrı ayrı göz atabilirsiniz. Burada özelleştirebileceğiniz bir bordro tipi de bulunmakta. Bordro tipleri altından yatay bordro A sekmesinin seçimini gerçekleştirirsek burada kullanıcı tanımlı olmak üzere iki tane çift yönlü bordro kolon ayarı butonu aktif olacak. Bordro içerisinde kullanılmak üzere bordro kolon ayarlaması yapabilirsiniz. Kendinize göre özelleştirebileceğiniz bir alan olarak kullanabilirsiniz. Bu alanı kullanılabilir genişlik yeşil olmak üzere kaydedip dökümünü alabilirsiniz. Ve raporunuza ek olarak bir rapor ismi de verebilirsiniz. Font büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Satır ve maksimum genişlik, kullanılan genişlik kolonlarından ayarlama da yapabilirsiniz. Ve ek olarak yatay bordro kullandığınızda burada net ücret detaylı da alabilmektesiniz. Bunu da işaretleyerek personelinizin bordrosunu net ücret detaylı olarak da alabilirsiniz. Gerekirse yukarıdaki PDF'e veya Excel'e aktarma butonlarını da kullanabilirsiniz. Sık kullanılan diğer dökümlere gelecek olursak ücret hesap pusulası alanına giriş yapabiliriz. Bu alanda yine rapor dönemi, filtreleme seçenekleri ve personel seçiminde bulunabildiğiniz gibi sıralamayı da değiştirebilirsiniz. Sayfaya basılacak personel sayısını da buradan seçim yapabilirsiniz. Ödeme elden, bankadan veya PTT'den ise buradan da seçim yapabilmektesiniz. İmza tarihini de seçerek aşağıdan ön izleme veya yazdırma butonuyla döküm alabilirsiniz. Aylık dökümler altında personel için banka maaş dosyası da hazırlayabilirsiniz. Bu alanda rapor seçeneklerini kendinize uygun olarak seçim yaptıktan sonra personel seçimi de gerçekleştirip veya gerekirse tümünü alıp ve sağ tarafta banka maaş dosya seçimini bankanıza uygun olan formatta seçim yapıp bilgilerini de doldurarak banka maaş dosyası hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğunuz banka maaş dosyasını da size örnek olarak karşınıza Excel ortamında uygun olarak verecektir. Aylık dökümler altında aylık icra kesinti listesini ve gerekirse aylık zorunlu BES prim kesinti listesini de alabilirsiniz. Bunları döktürebilirsiniz. Aylık dökümlerde sık kullanılan program otomasyonlarına gelecek olursak, burada SGK toplu aylık bildirge ve kontrol işlemleri bulunmakta. Bu alandan firmanızın SGK V2'den veya muhtasar SGK'dan bildirgelerini topluca kontrol edebilir. Gerekirse tahakkuk ve hizmet listelerini indirebilirsiniz. Burada firma seçimi gerçekleştirip, rapor dönemi seçimi de gerçekleştirip firmaları getir butonuna basabilirsiniz ve bu alandan SGK V2'den ve muhtasardan tahakkuk ve hizmet listesini indir butonlarına da basarak kontrol sağlayabilirsiniz. Buradaki otomasyon SGK V2'ye ve e-bildirgeye giriş sağlayarak raporlarınızı kontrol edecektir ve size ekranda dökümünü sağlayacaktır. Sık kullanılan bir diğer otomasyona gelecek olursak SGK toplu personel rapor kontrol işlemleri. SGK sisteminden buradan firmalarınızı getir diyerek firmalarınızın, personellerinizin rapor durumlarını topluca sorgulayabileceğiniz bir otomasyon bulunmakta. Yukarıda bulunan rapor kontrol et butonuyla firma bilgilerine giriş yapmış olduğunuz şifreler üzerinden sistemlere giriş yaparak raporları kontrol ettirebilirsiniz. Vaka türüne göre ve defter türüne göre filtreleme de yapabilirsiniz. Ve akabinde rapor sonuç ekranına size raporu verecektir. Kontrol sağlayabilirsiniz.
Aylık dökümler altında muhasebe kayıt işlemi de yapabilmektesiniz. Muhasebe tarafına firmanız işletme ise veya bilanço ise ona uygun olarak muhasebe fişi oluşturabilmektesiniz veya gelir gider olarak yansıtabilmektesiniz. Burayı kullanabilmek için fiş tanım ve ayarlar alanına hesap kodlarınızı ve tanımlamalarınızı yapmanız gerekiyor. Tanımlarınıza uygun olarak muhasebe fişlerinizi de bu alandan kestirebilirsiniz. Aylık dökümler altındaki diğer bir alana gelecek olursak, muhtasar bilgi görüntülü ekranında dönem seçimi yapıp muhtasar bilgilerinizi görüntüleyebilir, dilerseniz ön izlemede alabilirsiniz bordro üzerinde. Yine aylık dökümler altında aylık prim ve hizmet belgesi alabilir, Excel ortamına da aktarabilirsiniz. Yine burada sık kullanılmak üzere e-bildirge hazırlayıp XML dosyası da hazırlayabilmektesiniz. Burada filtreleme seçeneklerine göz atarak e-bildirge de hazırlayabilirsiniz. Ve gerekirse sol üstten XML'sini alabilirsiniz. Sık kullanılan bir diğer özellik ise İşkur aylık iş gücü çizelge ve detayları. Bu alandan İşkur aylık iş gücü çizelge ve detaylarını XML dosyası olarak hazırlayabilirsiniz. Aylık rapor türü alanından İşkur XML formatında da alabilmektesiniz. Sağ altta bulunan klasörü aç butonuyla XML dosyasına da ulaşabilirsiniz. Hazırladığınız dosyayı bu alanda İşkur internet sayfasını aç diyerek sayfayı açtırabilir, kendiniz yükleyebilirsiniz. Personel işlemleri alanındayken personellere sağ tıklayarak personel için raporlar alanına giriş yapıyorum. Burada dönemler arası ücret bordrosu alabilmektesiniz. Burada rapor seçeneğini ücret bordrosu, diğer kesintili fazla mesaili, diğer kesintili, yasal kesintili veya maliyet olarak alabilirsiniz. Rapor dönem aralığını belirtip dönemler arası ücret bordrosunu alabilirsiniz personeliniz için. Otomasyon işlemlerine ek olarak işveren işlemleri altında işverene ait e-işlemler alanından ilgili e-işlemler otomasyonlarına ulaşabilirsiniz. Bu alandan e-bildirge, e-borcu yoktur, e-işe giriş çıkış sayfası gibi online otomasyon sayfalarına giriş işlemlerini otomatik olarak gerçekleştirebilirsiniz. GMS.NET Bordro serimizin 3. bölümünün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız gelecek videolar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dileriz.